Efendim size soralım.
Evet.
Sizce İstanbul depreme hazır mı?
Ya nasıl hazır olsun hanımefendi? Hiçbir yere hazır değil ki. Yani bizde adalet yok. Bizde hep çalma, hırsızlık, üçkağıtçılık. Yani anlatabildim mi? Çalınan bir yerde ne hazır olabilir? Yani her şey çalınıyorsa, çırpılıyorsa ne hazır olabilir? Zaten deprem niçin var?
Efendim lafınızı bölüyorum.
Evet.
Daha deprem olmadan bahçeli evlerde balkon çöktü, bina çöktü.
Evet. Evet.
Henüz daha deprem olmamışken bunlar başımıza geliyor. Deprem olsa buralar ne hale gelir?
Allah muhafaza. Rabbim İstanbul'umuza böyle bir şey yaşatmasın. Sadece İstanbul'umuza değil, Türkiye'nin hiçbir yerinde. Bugün daha yeni öğrendim. Muş'ta bir deprem olmuş. Depremler hanımefendi iki şekilde oluyor. Birincisi zulüm, ikincisi de zina. Anlatabildim mi? Bunun ikisinden dolayı.
Nasıl yani? Bunun bilimsel olarak bir açıklaması var mı sizce?
Mutlaka tabii. Sadece biz...
Yani zulüm ve zina. Bunu dediğinde mesela sosyal medyayı ikiye bölersin.
Evet.
<laughs> İşin içinden çıkamayız.
Evet. Ya şöyle, yani biz sizin dediğiniz gibi bilimsel olarak bakmıyoruz. Başka pencereden bakıyoruz. He, sizin açınızdan bakıldığı zaman insanların nereye ev yaptığı, nereye yapmadığı, işte bunların da sebebi var. Şimdi Allahu Teala bize akıl vermiş, fikir vermiş. Şuraya yaparsan, he, aynen öyle.
Allah diyor ya, tedbir önce, tevekkül sonra.
Şuraya yaparsan diyor yıkılır, buraya yaparsan yıkılmaz. Yani dikkatli olursak, yani nereye ne, ne şekilde yapacağımızı bilirsek, adaletli olursak, imarı ona göre yaparsak biz bu sorunları yaşamayız. Ama dediğim gibi çalınma, çırpma, işte dikkat etmeden ondan ben ev yapayım da satayım da altı ne olursa olsun, üstü ne olursa olsun oldu mu deprem böyle de olur yani. Anlatabildim mi ablam benim? Evet.
Peki nasıl bir önlem alınması gerekiyor? Ya bu saatten sonra İstanbul'da yapılan binalar evet güçlü olabilir ama burada yapılmış on beş yirmi yıllık binalar var.
Evet.
Nasıl bir önlem alınabilir?
Bunlar tespit edilip buradaki kalan insanların ev paraları neyse bunlar mağdur olmadan bunlara ev hazırlanıp bir an önce, yani bunu hızlandırmak lazım. Bunların belli bir karşılığında ev yapıp bunlara parası ödenip lütfen bu evleri boşaltın, biz size şurada bu evi vereceğiz. Bunlar yapıldıktan sonra biz buraya yeni ev yapacağız. İsterseniz o zaman tekrar evinize geçin. İsterseniz de burada oturmaya devam edin. İster gidin başka bir yerde alın ama bunlar yıkılar. İnsanların hakkını vereceksiniz yani. İnsanların hakkını verdiğiniz zaman insanlar memnun oldu mu? Bugün memnun olan her insan der ki ben bugün çıkarım, yani bugün bu evde kalmak istemiyorum. Ama sen onun hakkını vermedin, mağdur ettiğin zaman öyle bir şey olmaz yani, sıkıntı.
Peki Türkiye Cumhuriyeti'nin ekonomik olarak böyle bir gücü var mı sizce?
Yok, yok.
Hani insanları evlerinden çıkarayım, başka bir yere yerleştireyim, evini yapıp tekrar ona teslim edeyim.
Türkiye'nin yani sadece depremle ilgili değil, sel olsun, başka afetlerle ilgili de hiçbir, bakın geçen gün İzmir'de bir de şey oldu, yangın oldu. Biz yangına gidiyoruz, orada itfaiye araçları Allah Ekrem İmamoğlu'ndan razı olsun, Büyükşehir Belediyesi'nden bir sürü şey gönderdi, yani yangın ekipleri gönderdi.
Devam ediyor. Evet, itfaiye gönderdi.
Şeye, feribota binecek adamlar demiş ki yok biz ilk önce bineceğiz, yani yangın arabasından önce biz geldik. Ya kardeşim orada hayvan ölüyor, insan ölüyor. Sen mi önemlisin, yangın arabası mı önemli yani? Anlatabildim mi? Yok, orada öyle bir sorun var. Bizde bizde şöyle yani eğitim hanımefendi, bakın ben her röportajımda söylüyorum, eğitim çok önemli. Bizim okula ihtiyacımız var. Bizim kaleme, öğrenmeye ihtiyacımız var. Anlatabildim mi? Bizim öğrencilerimizin hepsi gitti, kaçtı gitti ya. Başka ülkelere gitti ya. Şu an hangi?
Efendim okula ihtiyacımız var dediniz. O zaman şöyle bir parantez açalım.
Evet. Evet.
İstanbul'un birçok yerinde biliyorsunuz ki E beş Üniversitesi denilen plaza şeklinde binlerce üniversite var.
Evet.
Bu üniversitelerin içinde Dolduruldu. Yani bu üniversitelerden nitelikli öğrenci çıkıyor mu sizce şu anda?
Ya hanımefendi bu şekilde çıkmaz.
Yani okula ihtiyacımız var dediniz ya. Okula mı ihtiyaç var, öğretecek adamın kalifiyeli olmasına mı ihtiyaç var?
Eğitime. Bakın eğitime ihtiyacımız var. Eğitim denince ne oluyor? Eğitim nedir? Eğitim iyi bir eğiticidir. Yani eğitimin içerisine girer. Eğitim denince bunları kapsamlı konuşuyorum. Anlatabildim mi? Zaten iyi bir eğitimci olmadan eğitim olmaz. Yani iyi bir eğitimci olmadan, yani bakın siyaset her yerde konuşulmaz. Siyaset gizlidir. Her insanın yapabileceği, konuşabileceği bir şey değildir. Din, İslam konusu ayrıdır. Kaç defa defalarca söyledik. Ya kardeşim sen dini, İslam'ı biliyorsan konuş. Anladın mı? Siyaseti biliyorsan yap. Siyaseti bilmiyorsun, gel, geliyorsun tafra mafra konuşuyorsun. Yani kafana göre konuşuyorsun. Bizde bilgi yok. Bizde kafaya dolma konuşuyoruz. Kendilerimize hocalar bulmuşuz. İnternette şu hoca, bu hoca, bilmem ne. Herkes fetva veriyor. Herkes kafasına göre konuşuyor. Bu işin bir ustası vardır. Anlatabildim mi?
Peki bu işin çokluluğunun sebebi nedir sizin bahsettiğiniz gibi? Her kafadan bir ses çıkmasının sebebi nedir?
Ya şimdi şöyle, adalet. Adaletin olmadığı bir yerde çok ses çıkar hanımefendi. Anlatabiliyor muyum? Herkes adaletli olacak. Yani davranış şekline dikkat et. Biraz önce bir sigara çöpü bile olsa yere atmayacağız. Bakın orada sigara çöpleri görüyorum. Yani toplum olarak yere bir kağıt bile atmamamız lazım. Çevremizi düzgün tutmamız lazım. Çocuklarımızı okula göndermemiz lazım. Okutmamız lazım. Bize edebiyat lazım, matematik lazım, fizik lazım, biyoloji lazım. Anlatabiliyor muyum? Her dal bize lazım. Medreseye de gitmemiz lazım. Talebe de yetiştirmemiz gerekiyor. Anlatabiliyor muyum? Bunlar ölçülü olacak. Yani siyaset karışmayacak. Anlatabiliyor muyum? Şucu bucu olmayacak. Hep birlikte olacağız, beraber olacağız, birlik olacağız. Namazın vakti ayrıdır, çalışmanın vakti ayrıdır, Kur'an okumanın vakti ayrıdır, ibadet etmenin zamanı ayrıdır. Anlatabildim mi? Çalışmamız lazım, üretmemiz lazım. Fikirlerimizin birbirine karşı saygılı ve sevgili olmamız gerekiyor. Bu amcamız böyle giyinir, ben böyle giyinirim. Siz kapalısınızdır, o açıktır. Yani herkes özgürdür. Burası özgür bir ülke. Herkes istediği gibi giyip istediği gibi hareket edebilir. Sen davranışlarını, düşüncelerini, fikirlerini düzgün ahlaka göre sergilersin. Bundan örnek alınır. Der ki ben he bak böyle giyersen böyle oluyormuş, böyle giyersen böyle oluyormuş. Biz ahlaklı olursak, biz edepli olursak, biz düşüncelerimize ve fikirlerimize sahip olursak her şeyin düzgün ve yerli yerinde olacağını düşünüyorum. Ama bakıldığı zaman T B M M D yani Türkiye Büyük Millet Meclisi'ndeki hareketler bizim hoşumuza gitmiyor. Şu an çok büyük sıkıntılar var hanımefendi. Yani e,
Yani bizim görüşlerimizi emanet ettiğimiz vekiller, bizi temsil ettiğine inandığımız vekiller orada birbirini dövüyorlar.
evet. Ya hanımefendi bunlar fitnedir, anlatabildim mi? Şimdi Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin bir şerefi, onuru, hasiyeti vardır. Bunlar zedelendiği zaman, bunlar birbirlerine karşı davranışlarına dikkat etmediği zaman bunlar olur. Hiç yakışmıyor. Yani kan dökülmesinin orada, kan damlalarının o mecliste yere düşmesini hiç doğru bulmuyorum. Kürdün, Türk'ün, Laz'ın, Çerkez'in, başka bir dilin, ırkın neyse bunların dinde hiçbir zaman ayrımcılığı yoktur. Biz Kürt kardeşlerimizi severiz. Kürtler bizim başımızın tacıdır. Ben doğuda bir sürü ile gitmişimdir. Kapıyı açarlar. Yolcusun yani, biz seyyah olduğumuz için zile basardık, yolda kalırdık. Vay sen hoş gelmişsen. Sen ne zaman geldin? Hemen bizi evine alırlar. Yemek yemiş mi sen? Bir şey içmiş mi sen? E sen git bakalım batıda böyle bir şehre git de bakalım böyle bir insanlık görebilir misin? E bu insanları niye mağdur ediyoruz? Niye siyasete karıştırıyoruz işimizi? Terör Niçin var terör? Terör okumazsan var. Terör niçin olur? Adalet olmazsa terör olur. Saygı, sevgi olmazsa terör olur hanımefendi. Terör kendi kafalığından olmaz. Sen İslam'ı, dini kendi amel ve çıkarlarına göre yaparsan FETÖ çıkar. Anlatabildim mi? Buna benzer örgütler çıkar. E biz bunları hiçbirini yaşamıyoruz. Biz İslam'ı yaşamıyoruz hanımefendi. Anlatabildim mi? İslam'la bizim uzaktan yakından hiçbir alakamız yok. Biz buna üzülüyoruz. Anlatabildim mi? İslam nedir biliyor musunuz? İslam, İslam ahlaktır. Ahlak üzerine kurulmuştur. Yani edeptir, saygıdır, sevgidir. Bakın Necmettin Erbakan'a bakın. Ondan önceki devlet büyüklerimize bakın. Bugün okudum ya, rahmetli Süleyman Demirel diyor ki ben diyor o zamanki Cumhurbaşkanı'nın yanına çıkacağım zaman elim ayağım titrerdi. Yani yanına çıkacağım ya yani. Şimdi kimin kimin yanına çıkarken hayatı diyor. Parası varsa tamam. Buna parası varsa ben bunun arkasındayım. Hele yani para olmasın bakın onlar onu yapabiliyor muydu? Para insanlara o kanı döktürüyor. Anlatabildim mi? Menfaat o kanı döktürüyor. Kanı döktüren menfaattir, nefistir, şeytandır yani. Başka bir şey değil. Orada nefis girmiştir o millet meclisine. Nefis girdiği için böyle oluyor yani. Anlatabildim mi abla? Yazık günah ya.
Peki efendim, teşekkür ederim. Çok sağ olun.
Biz teşekkür ederiz. Sağ olun.
Efendim size soralım. Ha merhaba.
Merhaba.
Nasılsın? Adın ne senin?
Başak.
Memnun oldum Başak. Dinliyorum seni.
Deprem çantasını hazırladık.
Neler var deprem çantanda? Bana sayar mısın?
Su, yara bandı, pil, düdük.
Bisküvi de var mı?
Var.
Düdüğün var mı?
Var.
Oo güzel, sen hazırsın depreme. İnşallah yaşamayız ama hazırsın.
Okuyayım mı?
Oku.
Deprem çantasını hazırladık. Bizim evimiz yıkılmasa bile komşularımıza yardım edeceğiz.
<laughs> Teşekkür ederiz. Çok sağ ol. İzlersin kendini. Senin bir YouTube kanalın mı var?
Var.
Adı ne YouTube kanalının?
Başak Yücebaş.
Çok güzel ya. Şarkı mı söyleyeceksin bize?
Yok, hiçbir şey.
Peki teşekkür ederiz Başak'cığım. İnşallah bir milyon takipçin olur.
Rica ederim.
Hadi görüşürüz. İstanbul depreme hazır mı?
Yani pek değil. Öyle duruyor yani paylaşılan haritalarda mesela ben Ataköy'de oturuyorum.
Ataköy hiç hazır değil. Benden duymuş olmayın.
Yok, Ataköy'ün altı zaten çamur, hani çamur, bataklık da eskiden. Onun üstüne yaptılar ama şöyle yani yap, sağlam yapılan, yani ben sağlam bir yerde oturuyorum ama genel olarak hem yüksek katlı yerler hem yüksek katlı olmasına rağmen bir de zemini kötü zaten. Bakırköy aynı şekilde şimdi dönüşüyor sıra sıra ama tabii yani şu an bir şey olsa yıkılır mı? Yıkılır yani burası bence.
Allah göstermesin ama hani öngörülen bu diye söylüyorum. İstanbul büyük bir deprem geçirdi. İstanbul deprem geçirdikten sonra Türk ekonomisi darbe alır mı?
İlla ki alır yani çünkü zaten İstanbul yıkıldı mı zaten yani şöyle şimdi mesela Hatay'da oldu, Antep'te oldu, o taraflarda oldu. Buradan destek götürdü ama burada bir şey olursa nereden destek gelecek? Zaten burası yani her şeyin olduğu yer burası. Makinelerin işte ne bileyim yardıma çıkacak işte ekiplerin yani burası bizim kale yani. Buraya bir şey olursa bize nereden destek gelecek de nasıl toparlanacak? O, o açıdan İstanbul en sıkıntılı yer yani.
Peki teşekkür ederim.
Ne demek?
Sağ olun.